Evet arkadaşlar, şu şekilde basit bir trigonometri sorumuz var. Hemen çözelim. Arkadaşlar bana dik üçgenimi vermiş burada. Okey. Ekstradan ne demiş? B D D C eşit demiş. B D nerede? Burada. Burası neye eşitmiş? D C'ye. Yani buraya eşitmiş. Tamam, okey, çok iyi. Ondan sonra demiş ki sinüs C. C neresi? Burası. Tamam mı? C'ye göre sinüs beş bölü on üçe eşitmiş. Tamam mı? Sinüs değeri neye eşitti arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüse eşitti. Şimdi C'nin karşısında kenar neresi? A B değil mi? Ben beşi buraya yazabilirim o zaman. Hipotenüs neresi? doksanın karşısında kenar uzunluğu. Burası beş ise burası ne olacak? on üç olacak değil mi? Güzel. Şimdi arkadaşlar ben direkt olarak buradan şunu yakaladım. Dışarıdaki dik üçgene bakın. A B C dik üçgenine bakın. Burada ne var? Bir kenarı beş, hipotenüsü on üç ise diğer kenarı kaç olmak zorunda? beş, on iki, on üç üçgeninden on iki olmak zorunda. Yani B C uzunluğu on iki olmalı. Özel üçgen olduğundan dolayı. Şimdi arkadaşlar bana ekstradan ne demiş? Bu iki kenar birbirine eşit demiş. Ben buranın tamamının on iki olduğunu biliyorum. O yüzden burası nasıl paylaşır? altı altı paylaşır. altıyı düzgün yazalım. altı altı paylaştı. Ondan sonra benden ne istiyor? Kotanjant A'yı istiyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi A açısı nerede? Burada. Peki kotanjant ne demekti? Komşu bölü karşı demekti arkadaşlar. Şimdi tanjant karşı bölü komşu, kotanjant komşu bölü karşı. Tamam mı? Tam tersi. O yüzden ben direkt olarak kotanjant A değerine ne diyeceğim burada? Komşumuz ne? beş. Karşımız ne? altı. Kotanjant A'yı beş bölü altı olarak bulabilirsiniz arkadaşlar.